Parayla bu iş maddiyatsız maneviyatsız olmaz. Kendi arsanı, kendi tarlanı, kendi bahçeni, kendi iş yerini düşünüyorsan Türkiye istikrara devam etmeli. Bunlara bu ülke teslim edilir mi? Tavuk kümesi teslim edilmez CHP ve yandaşlarına. Evet. Bunu Mustafa Kamalak kardeşim biliyor. Erbakan Hoca'ya bu ülkede siyaset yasağı koyanların hayatında hep önüne geçenlerin yanında işleri nedir? Allah aşkına ya. Kamalak kardeşim, hanımı yengemiz adliyenin içerisine giremiyordu AK Partisi gelmeden evvel. Avukat. Şimdi başörtülü duruşmaya geliyor. İnsan nankör olur mu ya? Nereden girdi oraya? Hangi hürriyetle girdi? Kim gidir? Gökten mi geldi bu şeyler, serbestiyetler? Verdiğimiz oylarla AK Partisi sağladı bunu. Ne zulümlerle biz bu günleri aldık. 1 Kasım'da bu zulümler geri mi gelecek? Şırnak savcısı. Hiç unutmuyorum, Anasol MHP hükümetinde. Gece yarısı saat 3'te lambayı yaktı diye Ramazan günü. Sen oruç tutuyorsun. Savcılıktan attılar, avukatlıktan attılar. Samsun savcısı. Başörtülü kızların başörtüsünü, dilekçesini kabul etti diye. Savcının görevi dilekçe kabul etmek değil mi? Savcılıktan attılar, avukatlıktan attılar. 100. yıl üniversite rektörü Profesör Dursun Odabaşı. Şimdi üniversitemizde Konya'da hocamız. Başörtülü kızları savundu diye Anasol M iktidarında MHP. Öğretmenler profesörlükten attılar, rektörlükten attılar. Kayserili Albay Mustafa şeyde yatıyor, Urfa'da kan içinde PKK vurmuş yaralı. Yatakta zarf takdim ediyorlar. Hanımına diyor zarfı oku, ne geldi? Ankara'dan gelmiş. Genelkurmay'dan. Ordudan atıldın. Ordudan atıldı. Neden? Namaz kılıyor diye. Namaz kılıyor diye. Namaza mani oldular bu ülkede. Bunların yanında ne işi var onların? Ordudan attılar. Urfa'da bir iş adamı iş verdi Albay Mustafa'ya, Kayserili. Albay Mustafa'yı da attı iş adamı. Neden? Baskı yaptı. Atmazsan defterlerini kontrol edeceğiz. Gitti kendini 5. kattan attı Albay Mustafa. Bugünlerden geldik. O günlerden bugünlere geldik. Allah'tan korkun ya. Bugün meclisten kovulan Merve Kavakçı'nın ablası Bakanlar Kurulu'nda bakandır. Bugüne gelinmiştir Türkiye. Eskiyi mi özledik? Zulme aracı olan onu işlemiş gibidir.